Elon Musk, Dogecoin, şu ana kadar gördüğüm en iyi varlık. Milyarder girişimci Elon Musk, Lex Fridman ile kaydettiği yakın tarihli bir podcast'te, Dogecoin hakkında iddialı açıklamalarda bulundu. Bitcoin ve Dogecoin'i karşılaştıran Musk, kripto topluluğunun anlam veremediği demeçler dile getirdi. Bitcoin komik bir şekilde çok yavaş. Tesla C E O'su Elon Musk, lider Bitcoin ile şaka kripto para Dogecoin'i karşılaştırarak arasında seçim yaptı. Musk, Dogecoin'i tercih ederken Fridman'a argümanını sundu. Milyarder isim, lider kripto para birimine kıyasla Dogecoin'in daha yüksek işlem hacmine ve çok daha düşük işlem ücretine sahip olduğunu vurguladı. Çok yüksek işlem maliyeti nedeniyle Bitcoin'i çoğu şey için etkin bir şekilde kullanılamayacağını belirten Musk, bunun yüksek bir hacime bile ölçeklenemeyeceğini aktardı. Başarılı iş insanı, Bitcoin işlem hızının iki bin yirmi birde veya bundan on yıl sonrasında bile komik derecede düşük olduğunu kaydetti. Ancak Musk, iki bin sekizde internet bağlantılarının hızı şimdikinden çok daha kötüyken, küçük Bitcoin blok boyutunun ve uzun senkronizasyon süresinin mantıklı olduğunu itiraf etti. Bitcoin harcama konusunda isteksizlik var. Elon Musk, bir kripto paranın artan kıtlık nedeniyle belirli bir süre boyunca değerinin artması bekleniyorsa insanların kesinlikle onu harcama konusunda isteksiz olacağını ve hodl mantığını tercih edeceğine inanıyor. Bununla birlikte ona göre zaman içinde meydana gelen bir kripto varlığın seyreltilmesi, bu para biriminin normal ödeme yöntemi olarak kullanılması ihtimalini daha yüksek görüyor. Musk'ın, Dogecoin'i gördüğü her şeyden daha iyi gördüğü nokta burasıydı. on üç Aralık'ta Musk, Time Magazine tarafından yılın kişisi ilan edildi. Dogecoin, Tesla için doğru seçenek mi? Tesla, Bitcoin ödemelerini çevresel kaygılar nedeniyle askıya alarak kripto endüstrisini şaşkına çevirmişti. Twitter'da birçok kişi Dogecoin'in Bitcoin ile aynı şekilde P O W konsensüs algoritması üzerinde çalıştığına dikkat çekti. Bu nedenle her anlamda Dogecoin madenciliği B T C kadar enerji tüketiyor. Elektrikli araç devi, bazı ürünlerinde Dogecoin'i ödeme sistemine entegre ettiğini açıkladı. Bunun nasıl gittiğini görmek istediğini söyleyen Musk, deney için olumlu bir çerçeve çizdi.